Fenerbahçe Talisca transferini bitirdi. Fenerbahçe uzun süredir transfer görüşmelerini sürdürdüğü Talisca'da mutlu sona ulaştı. Anderson Talisca transfer görüşmelerini sürdürmek ve sağlık kontrollerinden geçmek için bugün İstanbul'a gelecek. Talisca'nın Fenerbahçe ile 1,5 yıllık sözleşme imzalaması bekleniyor. Bu sezon Al Nassr ile 19 maça çıkan Talisca, 8 gol kaydetti. Başarılı futbolcunun sözleşmesi 30 Haziran 2026 yılına kadar devam ediyor. Instagram profilini güncelleyen Brezilyalı futbolcu, profiline kum saati emojisi koydu. Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı, Göztepe maçı sonrası Anderson Talisca konusunda gelen soruya cevap vermişti. Acun Ilıcalı, "Biz zaten uzun süredir Talisca ile temastayız. Rakip takım son bir haftadır, 4-5 gündür Talisca konusunda teşebbüste bulundu. Transferde bunlar olabilir. Biz de yapıyoruz. Biz sonlandırıyoruz. Amrabat olsun, Talisca olsun. Kulüplerden izin alıyoruz ve futbolcularla ilişki kuruyoruz. Ondan sonra futbolcu bizi tanıyor. Ondan sonra hayal kırıklığı yaşamıyoruz. Rakip takım Galatasaray. Onların teşebbüsü oldu. Olmadı diyebilirler, onu da açıklarız. Transferde bunlar var. Talisca, Fenerbahçe'nin futbolcusu olarak hissediyor kendisini. Gerekeni yapacağız. O problemleri de tek tek aşarak onu getirmeye çalışacağız" demişti.